Merhaba, iyi günler efendim. Bir şeye değinmek isterim. Ve bu benim düşüncemdir. Yani insan her şeyi düşünebilir, söyleyebilir. Kimse düşünceyi önüne geçemez. Şimdi bu bazı şirketlerin bazı Limak'tır vesairedir, bunların borçları silindi. Eyvallah. Ama asgari ücretliden sen vergi alıyorsun, onların vergisini siliyorsun. Ondan sonra ikincisi gider olarak gösteriyorlar, vergi indirimi alıyorlar. Ama asgari ücretliden vergi alınıyor. Nasıl olur bu? Zaten verdiğin iki bin şu anda şeye düşen iki bin sekiz yüz bilmem kaç lira. Bari onu almasaydın bilmem kaç lira olurdu. Tamam, düzgün bir zam yapmadınız. Eyvallah, yüzde yirmi zam yaptınız. Ama yapmadan önce zaten zamlar yapıldı. Üstüne yaptıktan sonra da kat kat zam yapıldı. Yazık günah. İnsanlar hiç mi düşünmüyorsunuz? Zaten zenginin zaten zengin. Ona bir şey olmaz. Ama olan gariban asgari ücretli insanlara oluyor. Ve de devletten yardım olan. Şu an tutup bir yer yapıyorsunuz. Ona garanti veriyorsunuz. Ama siz çalışamayan insana garanti veriyor musunuz? Yok, öyle bir garantisi yok. Ya sigortalı çalışıyor, tamam. Bilmem e, altı yüz gün şeyi doldurması lazım. Bir daha altı ay çalışmış olması lazım. Artı üstüne de o işten çıkarılmış olması lazım. Ki o da kaç lira artık ne kadar alınıyorsa belli bir miktardır. Asgari ücretin de altında olması lazım. Nasıl olacak peki bu iş? Bu adam nasıl geçinsin? Hı, İş bulana kadar idare etsin. Yazık. Başka bir şey demiyorum. Ama bir yer yapıldığı zaman ona garanti verebiliyorsunuz. Hani hastane olsun vesaire olsun, yol olsun, köprü olsun. Onlara garanti var. Onlar geçmese dahi onlara her türlü o ödenek ödeniyor devlet kasasından. Ama niye yoksul, hani geçinmek zorunda olan insanlar, işsiz kalan insanlara garanti verilmiyor? Yazık. Başka bir şey diyemiyorum. Allah sonumuzu hayretsin.